Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Her zamandaki gibi yine akşam vakti bir avludan videoyu başlatıyoruz. Mallarımıza baktık, akşam mallarına. İşim bitti. Değil mi Kardanga? Koyunlara falan baktım ya, toklara baktık.
Evet, hepsini baktık.
Bir gün kuzu diyoruz, bir gün koyun diyoruz, bir gün toklu diyoruz.
Bitti yani.
Onda duyan sanda, sanda çeken kuzu var, hem koyun hem toklu var dedik.
<laughs> Evet öyle.
Oğlan üç tane toklumuz var kurbanlığım. Yani kurbanlığımız Allah'ın nasip ederse biri kaynımın. İkisi bizim tabii ki de.
Sesin gitti, ona işaret ettim.
Ne oldu?
Ha, şu an geldi.
Dur, ses bir kontrol iki gelmiştir. <clears throat> Zamanlardır e, biraz boğazımda bir sorun vardı.
Heh.
Allah şükür geçti. Bir soğuk kolanın içmenin cezasını çektim bu arada. E, bugün bizim kazlarımız yatalı. E, vivilerimizin yirmi dokuzuncu gün oldu. Sabahleyin baktım sadece ses var ama görüntü yok. Şimdi onları beraber bakacağız. Dama endiğimde de bir tane delik varmış. Dedik ki her zamandaki geçen sene aynı yaptığımız gibi. Karın ne oldu?
Ses var, görüntü yok dedin ya. Çok hoşuma gitti, evet.
Ha, ona mı güldün? E, neden Kardelen ne oldu diyorum biliyor musunuz? Ben konuşurken Kardelen gülüyor ya, acaba diyorum bir hata mı yaptım ki onu diye soruyorum Kardelen ne oldu diye. Sizlere dedik böyle güzel bir vlog olsun, yumurtadan çıkmadan nasıl olduğunu gösterelim diye. altı tane zaten dört yumurta var.
Hı hı.
Üçünde kesin var gözüküyor. Tabii ki çıkarsa göde olmazsa bir tanesi şüpheli. Dediğimiz gibi olalım, beraber bakalım şimdi.
Evet, bakalım damımıza girdik. Buranın da ışığı var. İyi oluyor.
Ee, şunu da ileriden göstereyim, belki kalkmaz, bir de e, telefonun flaşından görürse kalkacağım falan diye şeyde. Bunda yarın günleri artık ileri gitme Kardelen, yucursa bir de telefonda.
Ha tamam, o zaman ben de yardırdım gidiyordum.
He, yarın bir gün bakacağız bunları da, artık bunlar on dördüncü gün falan olayın da o gazımız. Şimdi gelelim anaçlarımıza, maşallah ne güzel yatıyorlar.
Sen bir geç anne ilk önce.
Şunu sabahleyin böyle seviyorum. Hanım kızım bu benim. Uslu, oturuşkun yani, bu analar olduğu için önceki daha bir şey oluyor.
Öyle mi? Anaç kaz mı?
Anaçkaz, üçü de anaçkaz zaten Kardelen.
Ha doğru.
Ama bunlar geçen senenin olduğu için.
Bu maşallah annem yatırken fark ettim hiç tıslamıyor.
Maşallah bu iyi. Biz bunun altına on üç tane yukarıdan yumurta aldım ben. on üç tane yukarıdan gittim. Bir baktık altında bir tane var, on dört oldu. Sonra ertesi gün bir daha baktım ben. on beş gün olmuş. Ama on beş yumurta olmuş.
Hı hı. Ama günde o kadar bir olacak yani.
Ben de ne diyeceğimi. Bakınız maşallah bu hiç şey etmez. Mecbur bunu.
Ne güzel de örtmüş.
Dur sıcacık yumurtaları. Dur annem. Yeniden ben seni yarın düzelteyim bunları. Bunlar böyle sıcacık yatağı böyle. Bunlar sıcak hepsi.
İnşallah bakalım hava güneşli olursa yarın falan bakarız.
İnşallah. Dur sen yat. Bak kızım. Yat.
Aferin benim kızıma, ne güzel yattı.
Bak sen biraz şeysin daha.
Heh. Bu da çılgın kaz işte.
Bak şşt. Hayır. Ben de korkuyorum, sen de korkuyorsun.
Samanla da örtmüş. Vivileri şey yapacak. Çıkanı da mahvedecek.
Ee, bunun altında ördek yumurtaları var. Tavuk bizim yatırdım tavuk kodu gitti, yumurtaları kırdı.
Kaz da erkek kaz sesi duyduğundan bakıyor.
Bu şüpheli olan kardelen.
Yani çıkmaya...
Biraz ılık bu.
Eğer e, bir içinde Vivi olsaydı çok sıcak oluyormuş. Annem öyle diyor.
Şöyle bir tanesi çatlaktı ama içlerinden tıkırtı geliyor da. Aa bak.
Aa, Vivi'nin sesini duydum.
Belki sizler de duyabilirsiniz.
Flash'tan maalesef ki dur anne bekle sabit tut. Şu an şurada bir çıkıntılık vardı. Ben sizlere göstermek istiyorum. Neden sessiz konuştum onu da bilmiyorum.
Kabarık. İşte çatlatmış vivi şeysi.
Evet.
İnşallah yarını çıkar. Belki bir güne çıkar. Bilemeriz. Bunlar zaten ördek yumurtası. Bunları da bir ara bakacağım. Aha bak kardelen.
O da mı şey?
Bunda da var. Zaten üçünde var. Şöyle gözüküyorsa eğer
Aa, maalesef e, ışıktan dolayı anne şey oluyor. Flash açık olduğundan.
ne oluyor?
Bir flaşı kapatıp da öyle deneyeyim. Ha şimdi bu gök bakalım.
Şurasında bak.
Evet. Ha şu an çok iyi belli oldu.
Şurada küçük. He. Bunda bir delikti. Birinde hangisiydi?
Diğer diğer delikli de göstersene.
Aha.
Ha.
Şunlar.
Kabuğunu da aynen kabartmış.
Kabartmışlar. Çünkü biz ellemeriz. Ne olur ne olmaz zarından kana bir şey. İnşallah yarın sabah çıkarlar. Sus sus baba baba geliyor.
Dışarıda.
Hayır. Bak vallahi. Kulakları değişir seninle. Şimdilik bu kadar. Sabah inşallah sabahleyin yedi buçukta bakmamız lazım bunlara. Çok seviyorum çünkü erkenden gelip de ilk önce bunlara niyetim bakmak.
Evet, yarın sabah annem ineklere bakarken ben de onunla beraber inerim.
Ha.
Yarın.
Çıktı belli olur. İnşallah yarın çıkarlar.
Evet. Evet, yeniden kanalımıza hoş geldiniz. Artık ertesi gün oldu bakalım. Şu an saat e, kahvaltımızı yaptık. On buçuk falan. Şöyle kapıyı da çekelim.
Ben e, sabah malına girmeden ilk önce direktmen ineklere dama girmeden buraya geldim. Baktım ki ben tahminen çıkmışlardır diye sevine sevine geldim. Ama aynı kabuklu duruyordu. Bir ara yukarı çıkarken yine baktım hafifti. Şimdi bakalım çıkmış mı? Bak işte dur. Bu yavru demek ki var. Yana biraz kılçıklanıyor bu. Dur anne.
Hadi bakalım inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, çıkmış.
Ana. Dur bir tane mi?
Bir tane. Ay, ama daha tüy falan kurumamış.
Bu yine epey olmuş yine çıkalı.
Yeni çıkmış. Öyle mi?
He. Anasının atı şunu şöyle alan da şu şey yapmasın.
Yukarı çıkaracağız mı?
Şunu tutabilecek mi? Tabii.
Tutamam şu an.
Niye?
Ya şimdi ıslak ya, tutamam.
Benim üzerime de şey mal kıyafeti olsa üzerime koydum ben onu da.
Kuru olsa tutardım da.
Şimdi bunu şimdilik şöyle koyacağım. Şu yumurtaları bakalım.
Aa, bu da çıkmaya yön tutmuş.
He. Bunu soymamız lazım. Gazını uç, uç kısmını alayım ben, dur.
Niye?
Gazı şöyle ayağımla bağlayayım yoksa. Dur annem dur.
Ay korkarım ben.
Kabını su. Hayır hayır şu üstünü alacağım.
Yazık.
Dur annem dur. Nerede bunun gagası gı?
Ben de göremiyorum.
Şu kabuğunu alacağım ben. Korkarım ben zaten kana falan diye de.
Aa, şey saçılsın diye. Bu duracak, belki bu çıkar herhalde bir saate kadar.
İnşallah. Aa, bu da bakın anne şöyle bir yaklaştırsan. Aa, yine ışıktan şey olmadı.
Şöyle.
Hemen flaşı kapatayım.
Çünkü bunun da şöyle kabuğunu alam ki bu da akşamdan beri bunlar böyle zaten. İncecikten almamız lazım. Şöyle soyuvereyim ki kendi delsin zarını. Zarını asla ellemem çünkü kanarsa korkarım ben o işten.
Hani iyi cesaret yapıyorum sen bunu.
Kardeşim öyle olur annem. Bir gün çıkmadı mı?
Bak o da anne çıkacağım diye uğraşıyor bak. Diğer yumurtadaki.
Heh, bu da buradan delsin artık. Dur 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 dur. Biz bunu yukarı çıkaracağız. Bu yiyor artık. Mecbur zobanın yanına.
Ama sen usluydun ya. Dün ben sana maşallah demiştim. Sen bugün niye tıslıyorsun? Hadi bakalım inşallah bunlar da çıkar. Ay ne oldu?
Ayağımı ısırdı.
Ay anne Allah korktum.
Dur bak vallahi bak yavrunu şey diyoruz yemek yemek ya. Ben sen aha bak kardeşim gördün mü? Gagasını çıkaramamış. Bu böyle duracak artık. Bu buradan çıkar. Ya tamam mı? Bak bir şey yapmayacağım. Sus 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 annem sus. Yavrum o yavruyu da
Ay yine tıslıyor. Al al yavruyu da arkadaş. <laughs> Ay.
al götürüyorum bak. Ay aklım gitti kız. Bir canım vardı o da gidiverecekti.
Biraz önce.
Vallahi bir can vardı gittiydi zannettim.
İşte biz bu Vivi'yi yukarıda saracağız bakalım.
Şuna bakınız ya. Pek tatlı vallahi bak.
O zaman sen yukarı çıkarken bu çıkmış anne Vivi.
Aynen aynen. Çünkü az bir deliği vardı. Ama bakıp durmuyorum sürekli diye. Şimdi biz bunu içeri zobanın yanında sarılacak. Bunlar akşam da yemir artık galiba.
Bunlar artık akşama yumuş yumuş olur böyle kuruduktan sonra.
Değil mi severiz?
Evet bakalım şimdi tekrardan bakmaya geldik. Bu arada annem ikinci Vivi'yi aldı. Onları size göstermemiştik.
Bunu öğlenleyin aldık. Şimdi akşam malın emmeden dedik. Son bir kez daha bir bakalım. Ondan sonra malları ineceğiz. Dur. Bu haşin bu uslu ona bakarak ama viviler çıkacağı zaman onun ne olur bilemem. Ana çıkmış da.
Çıkmış ama tam olarak çıkamamış herhalde. Tüh.
Ölmüş mü?
Ay, iyi ya ses geliyor.
Bunu ellememez lazım.
Ay, çok kötü duruyor.
Kendisi çıkması lazım bunun burada.
Kıyamam ya. Evet böyle bir durum da var. Eğer kendimiz çıkarırsak göbeğini çekemiyor değil mi?
He, çekemez.
Öyle bir sorun oluyor.
Ben korkarım öyle bir durumda. Ama neden gözlerin açık değil senin anam bir?
Ay.
Çiğnememiştir inşallah bunu. Hadi çıkacak, kendisi çıkması lazım.
Değil mi?
Hı.
İnşallah çıkar bakalım.
Dur. Çıkarsa götürürüz yukarı. Çıkmazsa koruz. Çünkü anasının altından almamız lazım. Ki bu zaten ılık bunda. Bu çıkmayacak şüpheli olan da. Bunlar da ördek yumurtası. Yarın hava bir güneşli zamanda bunları da bakacağım da. Hava yağışlı olduğu için bakamıyoruz artık. Kare on beş gün oldu mu şunlar da.
Oldu da işte hava şartlarından iki gündür kaldı.
Bunlar da çılk olursa, çılk olursa bu ördek yumurtalarını oraya koyarız.
Bunu vay ben var ya.
Evet.
Yarım saat sonra gelen bakayım ben bunu, tamam mı?
Tamam, ben de gelirim zaten seninle.
Ha, göbeğini bu da çekemez. Bak zaten kanat şurasında.
Ay, kıyamam ya, aynen.
Bu gidicim yoksa üzüldüm ya. İki tane vivim olacak. Annem şöyle çeneni şuraya koy da bir şey olmaz, sıcacık orada yat.
İnşallah çıkar bakalım. İnşallah biz gelesiye kadar çıkar.
Mallara bakasına kadar şey olur, o duruma göre şeydir. Ee, şimdi geldik vivlerimize, son hallerine. Bunlar e, kuşluk öğlenliğe çıkan iki tane on üç yumurtadan çıka çıka üç tane vivim çıktı. Buna da şükür. Şöyle bakın, tam sevilecek kıvamda bunlar. Çünkü analarından aldım.
Sevilecek kıvamda.
E tabii sevilecek kıvamda. Baksana büyükene seviliyor bunlar. Ördekleri büyük halini seviyorsun.
O da doğru.
Gazlarını bunların. Şuna bak. Demin bilen ağabeyin seven dedi ya. Bu da akşam malından sonra aldım ben bunu, aldım geldim. Bu bir tane kara büyüğümüz. Tabii ki bu daha yememez. Şunun üzerini örtem.
Üşümesin o da.
He. Şuna değinmek istiyorum. Her sene bu vivi çıktığında bizde bir sorun oluyor. Ne sorun olacak diye sorarsanız. Şimdi çapıt. Önemli olan çapıt. Şimdi çıktığı zaman tüyden geçilmez. Onu atarız. Sonra kardeşim derim ki kardeşim bir küçük gelenlerden bir şey bul gel. Ararız. Ertesi gün bir daha gider. Ertesi gün bir daha yetmiyor. İnşallah nasip olursa da he, nasip olursa iki tane daha gazımız yatıyor.
Böylelikle dolabı boşaltmış oluyoruz ya.
Onları da yağıştan dolayı bakamadım. Onlar da on dördüncü on beşinci gün oldular. İnşallah onlar da çıkar. Sobayı da kısam üşümesinler diye soba bir ılık bir şekilde duruyor. Burada bu yemimiz var. E, ziraat yemi. Bir numara yem yani küçüklerden vardı önceden. Bir kovanın içine kattıydım. Büyülerim çıkacağı zaman diye. Şimdi biz bunlara ilk videomuzda koyduğumuzda çok tepki aldık. Ana neden anasından aldınız, neden ağzını sokuyorsunuz diye. Çünkü bu köy olsun başka köyler olsun, bu Uşak'ın çevresi köylerinde vivler hep genellikle bu şekilde beslenir. E, bunların ayakları yılık olursa, böyle ayrık olursa mesela şurada gazetede yürüyemez bunlar. Bakınız. Ama böyle bezin üzerinde, halının üzerinde ayakları düzelir. Sakın pisleyeyim deme bak. Külahları değişiriz, tamam mı? Boynumu sokasım geldi. Bu pek tatlı kız. Bu şekilde bunların şöyle ağızlarını verip verip birazdan da su içireceğiz bunları. Şurada bir tane siyah şey vardı. Kardan dur. İşi kolayını bulan.
Aha.
Ha. Eşe Fatma'yı serdi diyecektim.
Tüh. Halıya geçmiş midir?
Onun üstüne koyan geçmez. Gazetenin aldırdım. Şöyle biliyordum ben onun geçeceğini zaten. Gazete dedim bezin içinde kalsın.
Bakın bu şekilde yiyor işte.
Yarın gösteririz inşallah bir dahaki videomuzda. Mesela avcumuzu kattığımız anda üzerini böyle ekilediğimizde onlar bu şekilde yerler. Ama ilk gün ağızlarını vermemiz lazım alışmaları için.
Evet.
Ben bunları üç dört gün yukarıda durduracağım. Ondan sonra annesini verim altına bir lamba. Yemlerini, sularını anası kanadının altına aldı mı çabucak popuşlanırlar. Galiba iki üç gün bize bunlar yukarıda misafir olacak.
Dediğimiz gibi biz bunu böyle mesela sevmek için yukarı çık- çıkarmıyoruz.
Aynen, aynen.
Tamamen hayvanların sağlığı için. Yoksa bunlar aşağıda ölürler yani.
Aynen. Mesela e, geçen sene Ramazan ayında yuka yaptık.
Evet.
O zaman vivilerim Ramazan'dan öncesiydi işte.
Şey, Ramazan'dan önce.
İşte git Ramazan on seneden, aman on gün önce geliyor.
Hı hı.
Buradaydı viviler. Anasına verdim. Hava soğuktu. Altına aldığı halde bilen iki tane vivimiz öldü değil mi? Kardeşim günde öyle bir şey olacak. Üç tane ne vivimiz öldü. Soğuktan dolayı.
Bu yüzden eğer sizler de ilk defa falan kaz e, çıkarttıysanız yani vivisini, buradan inşallah faydalı bilgiler öğrenirsiniz.
İnşallah.
Aldığınızda yani aman yine mi?
Sizin var ya.
Çok iyi halıya geçmedi. Çünkü biz geçen sene çok yorum almıştık.
Ben bir tane daha.
Böyle neden e, vivileri annesinin altına alıyorsunuz, ayırıyorsunuz, orada dursunlar falan diye. Duramıyorlar maalesef işte. Ördek mesela öyle, ördekte bir sıkıntı oluyor mu anne ya?
Hayır. Ördekte sıkıntı yok. Onu da bir gün yukarıda çıkardım da.
Onlar uyanık oluyorlar.
Onlar bunlardan diri oluyor. Onlar bunlar çok narin. E, tavuk civcisi de şeyle. Onlar da dayanıklı. Hele onları böyle zobanın yanına koydum anda böyle bir mayışıyorlar. Kartanı bir vurdum gözlerini açıyorlar.
<laughs> Çok güzel oluyor.
Hindi de çok narin olur. Sıcağı çok seven bir hayvan. Onun için ben hindiyi e, etlik civciv olsun Mayıs ayında alıyorum ki hani elektrikler gittiği anda falan ne olur ne olmaz üşürler. Hatta e, sabah tabam hindi almış geçen sene yılbaşında mı öyle bir şey. Hindiler günlükmüş.
Yazın canım, yani yılbaşına dedin ya.
He.
E,
Anlamadım.
yılbaşında değil. Hani dedin ya Sebahat babam yılbaşında hindi almış diye.
He.
Civcivisini alıyor teyzem. Küçük halini alıyor.
Tamam işte ya, küçük halini alıyor. Onda Yağmur tabii ki nişanlı düğünlere geleceğimişmiş. Lamba lazımmış.
Balkonda oturacaklarmışsınız.
He, balkonda oturmak için o lambayı hindilerden çıkarmış azıcık bir şey diye.
Ha, aynen.
Hindiler yani lamba çıktı diye üç tanesi mefta olmuş. <laughs> Onun için yani bunlar sıcağı sever her zaman için. Bunları bu şekilde böyle yemleyeceğiz. Ben o zamanlar yorumlarda şey veren de varmış. Yumurtayı pişirip böyle ovalayıp ağzına süt içiren de varmış. Ama ben bu köyü geleli yirmi altı sene gelinim. Burada bu şekilde besliyorlar. Yumurtayı biz de beyaz hindilere veriyorum ben onları da. Birazdan sen bana kardeşim küçük bir kaseye şöyle plastiğin içine su dolduruver gel.
Olur.
Semih'i de şey yaptırdım. Küçük bir tahtadan yemlik yaptırdım. Tabii ki o vivilem çıktı mı büyükkene böyle gösteririm. Onları da içine koyayım yemi. İyi olacak.
Sararken de göstereceğiz. Bunları böyle vivi ilk yapanlar, bilmeyenler için. Hatta geçen birinin takipçimizin Antalya'dan olması lazım. Zeynep diye kızın ismi yanlış hatırlamıyorsam yazı yazmış. Abla vivilerimiz çıktı, ne yapmamız gerekiyor diye. Onlara da inşallah bu konuda yardımcı olmuşumdur. Bunu bu şekilde böyle üstlerini örteceğiz. Yani sakın ölür mölür diye hiçbir şeye korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Bunlar sıcağı seviyor.
Mesela eğer üşümüyorlarsa hiç sesleri çıkmaz.
Ama üzerine tenine değmesi lazım bezin.
Üşüyorlarsa sesleri çıkıyor. Evet.
Üşürler sonra vik vik diye sesten duramazsınız yani.
Aynen. Sabah çıkanlar ne güzel yiyorlar, biliyorlar çünkü artık. Bunlar sabaha daha bir çok yerler, daha bir artık hareketli olurlar. Günden güne değişir.
Sabah eline pek vermeyiz. Avcumuzda tuttuktan sonra alışır onunla. Şimdi bunları yemlerini yedirdim. Şunu söylemek istiyorum. Biz bunları ayın yirmi birinde yatırdık. Normalde ayın yirmi biri olur, yirmi ikisi olur. Delmeye başlarlar. Tamına otuz birinci gün çıktılar. Çünkü havanın durumu, hava sıcak olursa bazen bir gün önce de erken çıkabiliyorlar. Biz bu videoyu iki gün sonra geriden geliyoruz. Elimizde video olduğu için yeri göre iki gün oluyor, üç gün oluyor. Bir de pazartesi günleri biz hiçbir pazartesi günleri video atmıyoruz. Onun için ne oluyor? Ee, bir gün daha eklenmiş oluyor, geriden olmuş oluyor. Yani size iki üç gün sonra görmüş olacaksınız bu videolarımızı.
Aynen, tam otuz bir günde mi demiştin anne?
Ha öyle.
Hani sizler de fazla sanmayın. Yani otuz beş günde falan sanmayın da. Çünkü e, kazları yatırırken söylemiştik ayın yirmi birinde yatırıyoruz diye. Böyle bunu da annem size açıklamak istedi.
Şöyle bak.
Bakalım şimdi sıra geldi suya.
Suyu da gösteriyoruz. Yarın biz bunun içine kaseye kattığımızda kendisi içer. Ama alışması lazım. Sakınlıkla kardeşim dediği gibi. Yani biz bunu sevmek için yukarı çıkarmıyoruz. Bunlar sabaha kadar anasında dursa tabii ki anasının altında sıcacık durur. Ama haliyle gaz kalkacak. Bunların yememesi lazım. E, alışamazlar soğuk ortamda, dam da soğuk oldukları yer. Bakınız. Bu böyle alışacak buna mecbur. Gösteriyorum bak, içiyor suyu zaten.
Evet.
Bunları galiba uyutacağız biz. Sabahleyin hani küçük bir bebek gibi. Ama bebekten tabii ki farklı. Bebekler gece uyanıyor. Bunlar sadece yatıyorlar. Mecbur biz açarsak açılacak. Niye? Abi demin seven diyordu kardelen. Sünger gibi ya. Kavucuk sünger gibi aynı.
Değil mi?
Sakın elimi pisleyeyim falan deme. Para gelir böyle ki.
Annemin arkadaşı var. Buna dokunmaya korkuyor. Nazlan abla da öyle sanırım değil mi?
O da korkuyor.
Benim iki tane arkadaşım biri, bir tanesi çellemiyor vivilere. Yine Nazan Filiz'e bakarak o elliyor, süpürgeyle olsun falan bakıp ediyor. Bundan korkulur mu ga? E, şunu söylemek istiyorum. Kediden, köpekten, hayvanlardan korkmuyorum. Ama en çok korktuğum şu muhabbet kuşları var ya evde beslenen. Onlar böyle pırpır oldum evin içinde kaçtılar ama ben aklım gidiyor yani tepeme konuverecek gibi oluyor.
Geçen gün bir akrabamıza gittik. Onların da muhabbet kuşları var. Ee, şeyin kafesin içinde kafesi yani kapalıydı. Annem de sordu kapısı kapalı mıydı diye. Sercan abi de diyor ki Perihan yenge kocaman inekten korkmuyorsun. Bir tane küçücük kuştan korkuyorsun diye.
Korkuyorsun işte ama o insanın tepesine çıktığı anda.
Gerçekten de çok doğru. Ben de korkuyorum açıkçası. Böyle üzerime konarsa falan korkarım.
E, şunu da deninmek istiyorum. Bakın bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer e, gaz gurk olduğu yerde bazen bit olabilir. Geçen sene benim bit vardı. Sonra fark ettik. Yani onun için böyle gara gara bir şey bunlarda yok. Gazda olursa haliyle vivi sabahladı mı anasının altında ne olacak? İçine girecekler. Normal tavuk bitinden de farklı oluyorlar. Anlatamam size. Neredeyse sineğin yarısı kadar olan bir gara bir bit olur yani.
Evet.
İnsana zarar vermez ama tabii ki kaşıntı yapar. Yani bilginiz olsun bu şekilde onu söylemek istedim. Şimdi biz bunları saralım artık. Bana siyah şey getireceğim ilyenin içinde.
Dur.
İlyeni de ver. O ilyeni versem. Bu ilyen yani mutfak ilyeniydi.
Al bakalım.
Kırıldı. Onun için yumurtaları kattım içine. Mutfakta kullanmam. Şurası çatlak. Aşağıda gale. Gevşeyi veririz. Bakınız bu da bir tişört.
Biri yemekhane oldu anne, biri yatakhane oldu senin.
Yatakhane. Yani bu bir şey olur diye hiç korkmayın yani. Bunun böyle üzerine bir şey daha örteriz. Eşimin ebesi vardı rahmetli. Abi bu şekilde bunu sarardı böyle. Ben de ondan gördüm ama kaç senedir de yapıyoruz bu işi. Hiç hava almayacak. Öyle bir şey olmaz. Hiç korkmayın. Önemli olan bundan sıcak durması lazım. Bir tane de örtü. Ben şuraya zobanın yanına koyarım şu tarafı kenara. Tamamdır. Artık inşallah videomuzu beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.